Şimdi Kur'an okulundan geçen veya Kur'an talebesi olmuş olanlarla ilgili genelde sizin de özelinizde mutlaka gelmiştir. Yani peygamberi dışlama, peygamberi siz sevmiyorsunuz, peygamberi işte yok sayıyorsunuz gibi bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Hatta iftiralarla karşılaşıyoruz daha özelinde. Veya neden biz Kur'an dediğimizde bizi hep siz peygamber düşmanısınız ifadesiyle bize itham ediyorlar? Buradaki problem nedir? Nasıl cevaplamalıyız?
O iftira edenler, bu ithamdan da öte iftiradır. İftira edenler biraz önce Allah'a yaptıklarını saydığım şeyleri peygambere de yaptılar. Onlar peygambere hiç iman etmediler, onu söyleyeyim. Onlar aslında uydurulmuş bir imaja iman ettiler. O uydurulmuş imajla bize tanıtılan Kur'an'ın tanıttığı peygamber arasında bir benzerlik yok. Aynılık demiyorum, benzerlik yok. Mesela Kur'an'ın tanıttığı peygamber kim? Şöyle bakalım. Ene beşerun kul innema ene beşerun mislukum, iki yerde. De ki ben de sizin gibi ölümlü bir insanım. Ama bunlar öyle bir peygamber tanıtırlar ki ben, bakınız, en sahih kitaplarında, paralel Kur'an addettikleri en sahih kitaplarında şu hadis vardır. Ben sizin gibi bir beşer değilim, yedirilir ve içirilirim. Yani şöyle, eğer bu ayeti inkar eden, taşlayan bir hadis yaz, yap, taş hazırla, üstüne de bunun efendim hadis yaz, at desen anca bunu uydurursun. Böyle bir şey uydurursun. Anlatabiliyor muyum? Öbür taraftan, yani Allah Resulüne 8 yerde günahın için istiğfar et. Öbür taraftan sen bunu taşlayacak bir hadis uydur. Kütüb-i Sitte dediğin paralel Kur'an'ın içine al ve de ki büyük günahları ben affederim, küçük günahlar da Allah'a kalır. Şefaati li ehlil kebaira min ümmeti diye bir yalan uydur, bir iftira uydur Allah'tan korkmadan. Yani benim şefaatim, benim torpilim diye anlayın siz bunu. Benim torpilim ümmetimin büyük günahkarları içindir. Yani bunu uyduran nasıl bir uydurmacı, nasıl bir ahlaksız ki herkese böyle bol keseden rüşveti dağıtmış, böyle bir adamı, böyle bir zihniyeti veya buna din diye inanan birini devlette bir sorumlu göreve getirin, bir yere getirin veya devletin tepesine getirin. O adam kayırmaksızın bir sistem kurabilir mi? Rüşvetsiz bir sistem yürütebilir mi? Yürütmez. Dini onun rüşvet. Dolayısıyla bu anlamda sadece şişede durduğu gibi durmuyor. Bu hadisler de kitapta durduğu gibi durmuyor. Ahlaksız bir toplum çıkarıyor ortaya. Alın size bir başka fark daha. Bir yerde efendim Kur'an'da bakınız efendim Allah Resulü'nden bahsedilirken onun hataları da sayılır. Peygamberler başta. Yani Hz. Musa'nın haksız yere adam öldürmesinden bahsedilir. Haksız yere cinayettir bu. Efendim Adem'in Allah saptığından, isyan ettiğinden ve efendim yoldan çıktığından fe'asa Adem rabbehu fegava efendim bahsedilir. Davud'un günah işlediğinden bahsedilir. Günah açıklanmaz ama arka plandaki olay örgüsünden anlarsınız ki bayağı bir günah yani ve ondan sonra tevbe ettiğinden bahsedilir. Efendim Yunus Nebi'nin peygamberlik görevine rağmen görevden kaçtığından bahsedilir. İz ebeka fil fulkil meşhun, hatta kaçak bir köle gibi davrandı, kaçtı denilir. Aynen ifade bu. Efendim yani bunlar söylenir orada. Allah Resulüne 8 yerde günahın için istiğfar et denilir. Allah seni affetsin denilir. Afallahu ank lime ezinte lehum. Niçin onlara izin verdin Tebük seferinde izin isteyenler için? Vesaire vesaire daha. Peki bunlar nasıl bir peygamber tasavvur ederler? Bakınız Ahmet bin Hanbel'in kitabından Allah arşta peygamberi sağ tarafına oturtta. Kur'an efendim diyecek ki sen bilemezsin. Yarın sana ne yapılacağını bilemezsin. Anlatabiliyor muyum? Ahkaf 9 efendim. Yarın sana ne yapılacağını bilemezsin. Öbür tarafta Tirmizi'ye siz bu ayeti taşlayacak bir hadis siparişi koyacaksınız. Zaten uydurmuşsunuz. O adam da toplayıp onu oraya koyacak. Kur'an'ı hiç mi okumadın be adam? Hiçbiriniz mi okumadınız bu hadisin altında geçen 6 isim? Hiç mi okumadı? Ne yazacak? Kıyamete kadar gelmiş ve gelecek olan her şey bana bildirildi. Haydi. Şimdi hangi din diye sormazlar mı? Şimdi ben uydurulmuş din deyince, bırakın uydurulmuş dincilerin bozulmasını da onlar bozulsunlar. Tabii ki bozulacaklar. Çünkü zaten bozuklar. Düzeltmeye kalktığınızda onlar bozulurlar. Ama Kur'an'dan birazcık, birazcık nasiplenmiş olanlar niye bozulurlar? Niye? Onların bozulma, demek ki bulaşık var hala. Hala saflaştıramadılar. Hala dini Allah'a has kılamadılar Kur'an'ın ifadesiyle. Onun için bozuluyorlar. Ey Kur'an'a talebe olduğunu söyleyen, sen niye bozuldun ya? He? Sen niye? Sana ne değdi de sen niye bozuldun? Senin de demen lazım bunu. Senin de bu riski alman lazım. Dinin için, inancın için bu kadarcık riski alamayacaksan senin iddian çöplüktür ya. Sen nesin ki? Yani ne riski alacaksın ki düşünsene. Yani benim gibi binlere, on binlere, yüz binlere, milyonlara ulaşmıyorsun zaten. Benim gibi ölümle tehdit edilmiyorsun. Benim gibi linçlere kurban edilmiyorsun. Benim gibi efendim envai çeşit ipini koparmış arkana düşmüyor. Yani iftiralar, yalanlar gırla gitmiyor. Peki bulunduğun yerde zaten cirmin küçücük, o cirmin içinde dahi bu kadar riski, imanın için bu kadar riski alamıyorsun. O zaman itiraf et. Şunu söyle.
Biz o cesarete sahip değiliz. Ya basit bir şey. Bari bunu söyle. Bu kadarcık bir yiğitliği kendine çok görme. Öyle değil mi? Onu yapamıyorsun, onu yapamıyorsun, bunu da yapamıyorsun.